Geldiniz. Ay. Medik görevim varmış. Yapacak bir şey yok. Hay. Bu ne hız. Oo, nurse. Al gel gel. Michaela. Okay. Michaela technician'mış çünkü. Buraya geliyor. Gel kız. Ben medikim ha. Ca. You're welcome. Man down, man down. Oh. Okay. Hi. Hi Lara Croft. Neredeler ya? Ben niye göremiyorum? Yaralıyı görmem gerekmiyor mu benim? Yeah. Öbürü ne? Öbürü katil ne? Niye bir türlü kalp sesi gitmedi? Nereden gördün? Hanımefendi. Kaybetti. Okey. Ya mediklerin kendini iyi hilleseler, hızlı hilleseler iyi olmaz mı? Yani medkitle. Ay tövbe bismillah ya Rabbi. Ay. Sen de mi mediksin? Niye? Yo. Niye herkes burada?
Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du. Orada oturun siz. Ben medik değilim. Şey, teknik, başka biri yok. Neyse şunu açayım da belki toolbox falan çıkar içinden. Oo! Dude, you wanna this? Ha? Ya açın onu. Anam! Takıldım. Takılmasam arkamda olduğunu biliyorum. Yetişemeyeceğimi de biliyorum. Burada hiçbir şey yok ya. Şunu açın ne olur. Merhaba. Ay hay. Ay iki kere mi asıldın sen? Ay pardon. <laughs> Görmedim. Hello. Thank you. Bak orada bir mor fener var. Okey. Bir de orada jeneratör var. Bak jeneratör yapıyor. Arkadaşlar o kan davası. Yes. Ay. Kaç kaç kaç. <gasps> Sorry. Aa, almadınız mı onu? Aldılar. Nereye asıldı gitti o? Aa ben asıl heal'lenemiyorum. Okey. Kapıyı açın siz.
Run. Ooh. Ooh. Hepimiz yaralıyız ha kesin. Ay. Aman! Clo sorry. Ay! Dedim oralarda bir heal'leriz kendimizi de oradan kaçarız en azından. Düştü Clo. Sorry, sorry. Acaba hangi Claudette düştü? Puan vermemiz lazım. İyi, fena değil. Fena puan almamışım. Yazık ya, kıyamam. Az puan aldı. Keyifliydi bence. Bir sonraki videoda eğer so yani nedir mesela 7500 ne diyor ki? You were seven to save me. Ay anlatmayacağım derdim gerçekten ya. <laughs> Yani benim de sinirlendiğim zamanlar oluyor ama hiç kimseye arkasında böyle saatlerce hesap sormuyorum ya. Bu kadar ciddi değil bu oyun ya. <laughs> Hiçbir oyun bu kadar ciddi değil. Dün Overwatch oynuyordum. Overwatch'ta training oynuyordum. Training. Biri dedi ki ana karakterini oynuyordum. Potion'ını Roadhog'a atman gerekiyor ki onu öldürebilelim dedi. Training oynuyoruz. Ben potion'ımı genelde heal için kullanıyorum. Uzaktaki birisine veya ani ölmek durumunda ihtimalinde olan birisine heal için kullanıyorum. Bu arada Overwatch'ta 500 küsür levelim. Öyle mi dedim? Tamam dedim, karakter değiştirdim. Yani training'i bile bu kadar ciddiye alıyorlar. Tabii ki de insanlar oyunları kazanmak için oynuyor. Bunu anlıyorum ama ne olmuş ya? Orada gerçekten olanı gördüm. Hani ben yaralı olduğum için en azından heal'lenip o şekilde gidebiliriz belki diye düşündüm. Ama arkamızda katil olduğu için maalesef öyle bir şans olmadı. Bu durumu aktarıyorum ama işte tatmin olmak istemeyen insan hiçbir şekilde tatmin olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.